The excess credit cards that were converted and the
Ne anlatıyor bu dayı? Bir şey anlatıyor da ne anlattı çok şey değil.
Dört tane, beş. Bak şuraya bir yere koyalım.
Yo, ben şu an... Herkese selam. Bugün ee, Beypazarı'nı göster.
Beypazarı. İnce bir ayrıntı arkadaşlar.
Aynen. Bulduk. Bunları bulduk.
<laughs>
Biz de birileriyiz hocam. Neyse. Bugün Home Depot'a gidiyoruz. Size bir vlog yapalım dedik. Sen ne söylemek istersin?
O zaman devam edelim. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar.
Tamam.
Prodüksiyona çok para harcadık. Mikrofon aldık arkadaşlar. Home Depot'a geldik.
Evet.
Bugün birazcık Home Depot'ta gezeceğiz. Burası biraz ev malzemeleri var.
Aynen. Öyle diyorlar, biz bilmiyoruz. Benim fikrim yok.
Evet.
İçeri girene kadar da bir yani Home Depot ev.
Evet.
<laughs> Ev.
<laughs> Evet.
Yani <laughs>
Farklı video olsun dedik ve böyle biraz vlog tarzında işte etrafa dolaşalım edelim diye. O zaman başlayalım videoya. Var.
burada ızgaralar var.
Meteciğim.
iki yüz doksan dokuz dolarmış.
Aynen, bu bayağı iyiymiş.
iki yüz kırk dokuz, yüz altmış dokuz, yüz yirmi dokuz.
En ucuzu şu.
Şu yüz yirmi dokuza bakalım.
yüz yirmi dokuz şu.
Yani açayım.
Açabilir miyiz acaba?
Bu arada çift katlı ha bak.
Hmm, bayağı ızgara.
Bunlar hani pişirdiğinde buraya atıyorsun.
Sıcak kalsın diye mi?
Aynen.
He, mantıklı.
Bu öyle.
Bak şu, şu ne işe yarıyor? Ben bilmiyorum.
O da aynı ayaklı olanı.
Öyle mi? O da mı pişiriyor gerçekten?
Fark eden bir şey yok ki. Evet. Fark eden bir şey yok.
Bakayım bir.
Bak bu.
Ha, aynısı.
Bu kömürlü ama herhalde.
Evet. Olabilir.
Bu kömürlü. Onun fiyatı yazmıyor.
Bunlar da şey, çiçekler ne kadar güzelmiş. Burada botanik de var değil mi?
Var var. Gel bir, bir de en pahalı, en pahalıya bakalım gel.
Nereden giriş yapıyoruz? En pahalısı hangisi?
Şurada üç yüz, üç yüz elli dolara var.
Hmm. Bunlar bahçeli ev olunca güzel yani.
Bak şimdi bu.
Bu bayağı aile için yani.
Ya şimdi şunla bu üç yüz elli dolar, şu yüz otuz dolar. Şimdi
Ben bunu beğenmedim bu arada. Benim şu hoşuma daha çok gitti. Bilmiyorum renginden dolayı ama ama.
üç yüz dolar mı şu? Bak şimdi üç yüz dolar bu.
Aynen, bu üç yüz dolar.
Ha.
Baksana burada böyle şeyleri falan var. Bunu bilmiyorum ama <laughs> daha orijinal geldi.
Bizim bir fikrimiz yok. Fikrimiz olan yerlere gidelim.
<laughs> Evet, fikrimiz yok burada pek.
<laughs> Bunu, bu konu hakkında fikrimiz yok.
Evet. Burada da mesela yüzde elli off varmış şunlarda. Ee, çiçeklerde falan.
Güllerde mi? Roses, tree, trees, shrubs.
Aynen aynen. Aynen.
Ha, okey.
Girişimiz buradan. Bu arada topallayarak yürüyorum birazcık. Çünkü ayağımı kenara vurdum ve şişti.
<laughs> Oo, bayağı büyükmüş ya.
O yüzden inşallah öyle ekranda görünmüyordur.
Bak. Güzel güzel.
Büyükmüş, evet evet.
Su varmış burada. Buradan su alabiliriz sonra.
Ama kokusu hoşuma gitmedi buranın.
Yo, bayağı şey kereste kokuyor.
Hakikaten garden tarafı burası.
<laughs>
Ya Türkiye'deki Bauhaus'a benzetiyorum ben burayı. Resmen Bauhaus.
Herkes onu söylüyor biliyor musun?
Aynen. Resmen bir Bauhaus.
Geçen işte şey, yo Lowe's'a gittik. Lowe's'a da aynısını söyledi.
Lowe's da böyle. Aynen.
beş dolarmış şu su.
Su beş dolar. Kaç tane var içinde bunun? yirmi dört tane varmış.
Bunlar yirmi dört.
Şimdi nereden başlasak? Ben böyle
Buradan ben istediğim efekt alamadım. Ikea'ya mı gitseydik? Ne yapsaydık ya? Ben böyle...
ben de bir burası birazcık yapı malzemesi gibi değil mi?
Aynen ya. Şey, Lowe's'ın aynısı bura.
Evet, yapı malzemesi burası. Biz Home Depot deyince hani ne bileyim ev <laughs> malzemesi falan diye düşünmüştük.
Ev malzemesi zannettim ben. Hani orta sehpa falan filan var zannettim.
Aynen aynen. Belki vardır ama ileride de olabilir yani.
Yo. Bak şurada fan var. elli dolarmış şunlar.
Bak şunlara gidelim mi be? Ee, orada bir şeyler daha var galiba.
Tamam gidelim yürü.
Ee, fayanslar var baksana.
Şu an ben büyük bir hayal kırıklığındayım biliyor musun?
İnşaat malzemeleri var ya burada hep.
Ben şu an hayal kırıklığındayım. Bu videoyu kime yapıyoruz?
Gerçekten mi?
Ee, kırk yaş üstü babalara.
<laughs>
Ondan sonra inşaat işçilerine. Meslektaşım inşaat mühendislerine, mimarlara. Bunlara yapıyoruz videoyu. İç mimarlara bunlara yapıyoruz.
Hakikaten burası böyleymiş ya Mete resmen.
Evet.
Buraya babam bayılır da var bu arada.
Evet.
<laughs> Ama şeye bakalım mı?
Buradan beni çek.
Beyaz eşyalara bakalım mı?
Bence buradan Saadettin Baba'ya ellerini.
<laughs> Ya Mete lan.
Beni çeker misin? Çekmeye çek. Bunu baban izlesin bunu özel.
Tamam. Şu makine şaka mı Mete? Bu nedir böyle?
Kaç litre bu?
iki bin dolar.
Kaç galon?
Galon mu? Bilmiyorum ki.
Nereden açılıyor bu? Heh, kırmayalım.
Bu, bu yukarı doğru çıkıyor mu böyle?
O kadar da büyük değil.
Çıkıyormuş.
Bunlar var ya cıva. Bomboş. <laughs> Şurası boş.
Ya saçmalama, burada makinenin beyni var ya.
Boş boş, hiçbir şey yok.
Ama bayağı güçlü bir şeymiş yani bu.
Hiçbir şey yok. Ya bak bak gel.
iki bin dolar.
Bir şey göstereceğim bak. Eski köy şeylerini hatırladın mı?
Bu merdaneli bunlar.
Heh, merdaneli şey. Eski köy.
Evet.
Benim babaannemin de vardı bunlar. Bak sana yemin olsun bizim bak.
Gerçekten mi?
Bizim köyde vardı bundan bak. Ne oldu, ben yapmadım bir şey.
Mesela yok.
Ben yapmadım. Tövbe. <laughs> Neyse. Merdaneli de ha. Ha bak böyle böyle dönüyor. Vallahi merdane. Eski köy köy şeyler aklıma geldi.
Ne kadar? beş yüz dolar. Bunlar daha iyi yıkıyorlar diyorlar ama bilmiyorum.
beş yüz lira pahalı. Bak ha kurutma şey altlı üstlü.
Aa bak bu güzelmiş.
Maytag.
İlk defa gördüm markayı.
Maytag mı? Bu nasıl marka lan? <laughs> Sen Maytag mı geçeysiniz? <laughs>
Ya Mete böyle kötü espriler yapma ne olur bak kapatacağım videoyu. <laughs>
Eğlenelim. Ben eşimle eğlenmeyi severim. Bizim Allah'ımıza şükürler olsun. Gel.
Nazar, nazar olacak.
Şeva'ya bundan alacağım.
Aynen benim en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
İlerleyen zamanlarda. Şundan alacağım.
Arıtmalı.
bin dolar.
Aynen. Açabilir miyiz içini?
Şunu tabi açalım.
Dur açalım efendim. Bakayım bir.
Bak Ice Maker'mış.
Aa, Ice Maker var mı? Tam olmazsa olmaz.
Buradan Ahmet abiye selam. Onların evinde de var aynısı bu. <laughs> Böyle videoda böyle...
Bak küp ice buradan geliyor. Crushlanmış ice, yani kırılmış.
Ha bu dokunmatik miymiş?
Bu evet dokunmatik. Oha çok iyiymiş.
Allah Allah.
Açabilir misin içini?
Açayım.
Bunu da beğendim ben.
Nasıl açılıyor bu? Heh, cahil ne bileceğiz. Bu bir tık daha mı büyük?
Ama içi o kadar geniş değil ya.
Bu
Bunun derin dondurucusu nerede Meteciğim? Yok herhalde. En alt taraf mı?
Dondurucu şurada işte. Şurada değil mi?
Çok küçükmüş. Çok küçükmüş.
Bu ne? Ben bu istedim.
Burayı ben sevmedim ya. Biz başka bir yere mi gitsek acaba?
Ikea'ya gidelim.
Ikea'ya mı?
Ikea'ya gidelim.
Bence Rose'a gidelim biraz.
Biraz kendimiz.
Çekelim.
Evet. Home, Dep- Home Depot'ta istediğimiz verimi alamadık.
Alamadık. O yüzden.
Çünkü biz e, inşaat ustası müteahhit değiliz.
<laughs> Ya hayır.
<laughs>
Kendi evimizi yapacak olsak buralara geliriz tabii ki.
Tabii.
Bakarız. Ama biz sadece böyle ev mobilyası falan bakmak istemiştik.
Tabii. Doğru. Aynen. Böyle aynen dediğim gibi orta sehpa, televizyon sehpası falan filan, hani böyle mobilya falan.
Ama ya,
Buradan şeye geçelim.
böyle bir yer değilmiş.
Bu videoyu devam ediyoruz. Şey yani Rose'a geçebiliriz.
Rose'a geçebiliriz ve Ikea'ya.
Ikea'ya geçebiliriz.
Aynen.
Ikea bu arada dokuza kadar şey açılış kapanış saatlerine bakalım.
Rose da öyle.
İkisinden birine karar verelim.
Aynen.
Siz videoya bir tık şey yapın.
Devam edeceğiz. <laughs> Sorun.
Geliyoruz. Biz geliyoruz.
Haydi girelim bakalım. İçeride de güvenlik oluyor Rose'larda. Ee, bu sebepten dolayı içeride çekimi birazcık e, yasaklıyorlar sanırım ama ben böyle gizli gizli çekeceğim, merak etmeyin. Mete de geliyor burada.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hava çok sıcak. Çirkin bir sıcaklık var.
Hava
Nemli.
ya böyle bir sıcağı ben yaşamadım ya.
Hava kötü görünüyordu. Ben de bugün şey giyindim. Hani sıkı dediğim yani böyle biraz rüzgara karşı falan iyi giyindim.
Yağmur var, olacak gibi ama boza, bozacak mı?
Ama nemli sıcak. Çirkin bir sıcak yani dediğim gibi.
Bozacak mı? Bozmayacak mı? Ha.
Ee, Mete videoyu kız ve erkek olarak ayırdı arkadaşlar. Ben kız tarafını anlatacağım.
<laughs> Ben bilmiyorum, ben anlamam.
Kız. <laughs> Kız erkek. Aynen. Şimdi bakalım bakalım Meteciğim. Burada beğendiğin ne var gözüne çarpan? Ben bir tane terlik almak istiyorum.
Sen önce bir terlik bir baksana.
Çok çirkin ama. Ama Crocs.
Kurban olayım sana.
Öyle düşün yani. Mesela bu Calvin Klein şu ayakkabısı dört sene önce geldiğinde de vardı. Aynı tarz. Yine var. Hatta Reyhan bundan almıştı bir tane. İzliyorsa videoya kalbi koysun Reyhancığım. <laughs> ee, mesela bak bu da nedir bu?
Gucci mi? Gucci.
Bilmiyorum ama güzelmiş bu arada. Tatlış duruyor. Ee, mesela Calvin'le fiyatı, fiyatı mesela şu dokuz dolar. Az önce şunu da göstereyim. Şu az önce gösterdik ya.
Onlara.
Şu. Çirkin bir ayakkabı bence. Yani otuz iki dolar.
Ama bak dokuz buçuk bunun numarası.
Aynen.
dokuz buçuk kızda ne, neye geliyor?
otuz iki dolar. otuz dokuza falan denk geliyor herhalde diye düşünüyorum.
Ha.
Emin değilim.
Okey.
Mesela bak bunlar güzelmiş, Michael Kors. Bak bunu çok beğendim bu arada.
Michael Kors mu o? Aha. Aha. Hırsızlık aha.
Hırsızlık yok ya, gel buraya dön.
Heh.
Mesela bu pahalı ama altmış dolar ya bence. Ama Michael Kors değer mi?
Değmez.
Değerse söyleyin arkadaşlar.
Değmez.
Değer.
Değmez.
altmış dolar.
Ben bir ayakkabıya altmış dolar veriyorsam uçmayı beklerim. <laughs>
Meteciğim sen Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorsun. Bak Tommy'nin var.
yirmi yedi dolar. Düz taban ayakkabı artık almayacağım ya. Beni çok yoruyor arkadaşlar.
<laughs>
Bu ayağımdaki de öyle. Mesela Aldo'nun var şunlar.
Ama bu ayağındakini ucuza aldık bu Puma'yı.
yirmi dört dolar. Bak bu da çok tatlış bu arada. Ama kopma olasılığı yüzde seksen. Hep aldıklarım evet hep kopuyor.
Ciddi.
Ne zaman alsam koptu yani. Ne kadar kaliteli olursa olsun illa kopuyor.
Halı saha ayakkabısı var burada.
Halı saha mı?
Halı saha ayakkabısı var.
Hmm.
Burada kızlar maç yapıyor olabilir.
Aynen, burada kız futbol takımı falan çok fazla var bu arada. Haydi gel başka yere gidelim. Ha, bu arada bunları e, mesela Mete dedi ya az önce dokuz buçuk, sekiz buçuk. Mesela bu bölüm buraya çekebilir misin hayatım? sekiz buçuk, burası yedi buçuk, altı. Yani burası otuz sekiz buçuk, otuz yedi buçuk, otuz yedi, otuz altı diye gidiyor bu şekilde. Yani aradığınız şeyi numaralarınıza göre buluyorsunuz tamamıyla.
Basit ya.
Aynen, çok basit yani.
Bir tek çevireceksin, ona göre kendine göre çevireceksin, bakacağım, bulacağım.
Aynen. Aynen. Bak bu da Michael Kors mesela.
Ne kadar o?
Ama çirkin ya. Genelde aynı modelin farklı farklı numaralarını koyuyorlar. Yani bir, bir sıraya bakınca aslında az çok hani anlıyorsunuz aynen.
Ya ne olacağını anlıyorsun ya.
Ben mesela çok şey olmadım.
O kadar da değil.
Yükselmedim yani buradaki ayakkabılara şu an. Bilmiyorum, belki çanta böyle bölüm beni cezbedebilir.
Yok ya, bence de iyi değil. Ayakkabılar iyi değil.
Değil mi? Ben de beğenmedim pek. Onun, ben böyle bir tane çanta almak istiyorum aslında.
Basit basit.
Böyle bir çanta.
Tabii tabii. Tabii.
Puma'nın ama rengini beğenmedim pek.
Bence bu arada rengi güzel.
Bu arada şunların rengi de güzelmiş. Bak Steve Madden bak. Bak bu da çok güzel bu arada.
Bu ne marka mı bu?
Evet marka. Bunun fiyatı ne kadar? Hemen söyleyeyim. yirmi iki dolar. Tereyağı şey, tereyağı rengi diyorlar bu renge de. Bu modaymış şu anda.
Burada mı?
Her yerde viral, viral oldu yani.
Allah Allah.
Neden beğenemiyorum ya? Tommy Hilfiger'ın şu var ama çok beğenmedim açıkçası. Tommy olduğu için gösteriyorum sadece.
Ne kadar? How much?
yirmi üç dolar. Yani böyle bir çanta.
İyi bu arada. Para değil.
Bak bu da çok tatlışmış bak. Bu tatlış. Kot pantolonlar güzel olabilir.
O ne? Tommy mi o da?
Bu da Tommy. Bu yirmi bir dolar.
Bir şey söyleyeyim mi? Onu alabilirsin.
Evet ama gerek yok şu an, ihtiyacım yok.
Sen denedim zaten.
<laughs> Mete ya tehlikelisin ha. Bak bu güzelmiş ama bak bunu beğendim bak Guess'in. Bak Guess ilk defa gösteriyorum. Yaklaşabilir misin hayatım? Uzak uzak duruyorsun.
Tabii, tabii özür dilerim.
otuz dolar bu da. Bence gayet güzel bu arada.
Alayım mı?
Çok beğendim ben bunu. Rengi zaten beni aldı götürdü bir yerlere.
Evimiz kahverengi doldu arkadaş.
<laughs> Ay, kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Bu arada o güzel, alayım mı sana?
Aa bu da çok güzelmiş. Bak Aldo'nun bu da. yirmi sekiz dolar. Bu da güzelmiş. Mete çok beğenmedi.
Aldo iyi bir marka mı?
Evet güzel marka.
Bence çok da şey değil.
Bak bu ne? Calvin'in. E, bu arada bir şey fark ettim burada.
Yok.
Renklerine göre ayırmışlar. Pembeler burada. Kahverengiler arka tarafta. Şu yan tarafı da gösterir misin hayatım? Orada da şu arkada gözükmüyor Meteciğim, göremedi onu. Siyahlar var. Oraya geçeceğiz zaten biraz sonra.
Hani siyah nerede, ben görmedim.
Göremediğin için çekemiyorsun şu an. <laughs> Göstereceğim şimdi.
Görmüyorum, gözüm görmüyor, özür dilerim.
Bak Guess'im var burada. Bu da güzelmiş. otuz beş dolar. Bu da güzelmiş bu arada. Pembeler de burada. Bunları gösterebilir miyiz?
Reis sinirlendi. Bunlar da sırt çantaları.
<laughs>
Tommy'ler. Guess'ler falan filan. Bunlar çok tatlı. Bak bu güzelmiş Tommy'nin.
Şey şey gözlüğün.
Ee, otuz iki dolar.
Gözlüğün.
otuz iki dolarmış bak. Bu güzelmiş bu arada. Tatlış yani. Şimdi şeye gidelim. Siyah bölümüne geçelim. Siyah bölümünde en çok Calvin'ler vardır muhtemelen. Calvin'in hep genelde siyah bölümleri var. Bu arada sen güzel bir kameraman değilsin bence.
Bence çok güzel çekiyorum biliyor musun?
Bence değilsin. Bak bebeğim var mesela. on yedi dolar. Aa bu güzelmiş biliyor musun? Hem de yanında şey de var. Bu güzel. Bak Meteciğim bunu değerlendirebiliriz. Bu değerlendirmeye girdi şu anda.
Ne marka ne?
Bebe.
Markanın ismi Bebe mi?
Evet. Seni seviyorum Mete. Milyonluk çanta düştü ya. Şaka.
Abart abart.
Bak bu çantanın, çantayı çeker misin?
Şöyle geç de şuradan göster bana.
Bu çantanın şeyi de var. Cüzdanı da var için, içinde. Böyle. Böyle bir çanta. Ama gerek yok. Çok klasik bir model. Ama ucuz. on altı dolar.
Burada Amerika'da hep ondan ben görüyorum ya.
Aynen.
Ne kadar dedin?
Bak Daniel Klein var. Nasıl okundu bilmiyorum ya. Bilmiyorum bunu.
D K N Y.
Aynen o var. Ee, hep çantaları yere atmışlar. Hiç değer vermiyorlar. Bakar mısınız ya? Gerçekten değer vermiyorlar bu çantalara arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de ne kadar pahalı. Haberiniz var mı sizin? <laughs>
Çok pahalı ya.
Pahalı tabii hayatım. Bak bu çantalar da güzel. Spor çantası. Ben bir tane spor çantası alacağım zaten. Ama şu an güzel bulamadım kendime yönelik.
Spor için
Evet şimdi erkek tarafına geçiyoruz arkadaşlar.
dur geçelim de ondan sonra çekersin, açarsın.
Sonra da ortak bölümlere bakacağız. Burada mesela ben giderken bazı şeyleri göstermek istiyorum. Böyle elbise bölümleri yapmışlar. Hepsi elbise. İşte pantolon bölümü. Pantolon bölümü.
Ben çok hızlı anlatacağım bak.
Burada da tek tek araştırmak gerekiyor.
Bak seninki ne kadar ne kadar uzun sürdü.
Yani tek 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 bakmamız gerekiyor ki güzel bir şey yakalayabilirsin yani.
Şimdi bak bak kocan şimdi bulacak.
Efendim?
Şimdi sen o kadar anlattın ya.
Tamam şimdi sıra sende.
Bak şimdi ben.
Erkek bölümünde yaşlı abiler var.
Erkek bölümünde bayağı şey var bu arada.
Var mı?
Bayağı var.
Benim ayağım çok acıyor ya.
Bak ya şuradan başlayalım. Bayağı şey var baksana.
Bayağı şey var dedi de yani çok bir şey yok arkadaşlar.
Ya bizim için bayağı şey var.
Ya erkeklere göre çok şey var. Michael Kors'un mesela şu şeyi, e, şapkası on yedi dolar.
Gel gel. Buraya gel. Gel bak.
Çok da güzel değil bence.
Şimdi bak gel.
Şu.
Bak.
Çorap bölümü.
Erkek için önemli olan çorap ve boxer'ı Ross'dan alacaksınız. Amerika'ya gelince bak gerçekten bak ben söylüyorum. O kadar yer gezdim. Şey olarak, alınma yeri olarak. Bak ciddi anlamda söylüyorum. Hem o kadar para vermeye gerek yok. Hem çoraba hem boxer'a. Hem de gerçekten yani toplu alınca kaliteli hem de marka.
Kaliteli, ucuz. Göstermek ister misin fiyatlarını?
Tabii göstereceğim bak.
Bak buradan, burada var bir sürü.
Şimdi bu oradan değil. Gel bir. Orada güzel yok. Bak şimdi.
Reis beğenmedi.
Beğenmedim. Bak bu şapkalara bakabilirim ben. Ama dur. Bak şimdi. Heh, gel bir. Bak şimdi abi. Atlet. Bak şimdi atlet. Ne bu? New Balance'ın. Medium on dolar. Kaç tane var? dört tane var içinde. Görüyor musun?
Aynen, çok iyiymiş.
Atlet abi. Buradan alacaksın, çözeceksin. Hep bir şey oldu mu?
Evet.
Buna mesela bir şey döküldü mü? Canın acımıyor en azından.
Evet, doğru söylüyor.
Canın acımıyor yani.
Biz birazcık fazla para harcadık başka yerlerde.
Aynen öyle. Mesela bak. Şimdi aşkım bak.
Ross çok ucuz arkadaşlar.
Hanes'in. Bak onu göstermeyeyim dur. Levi's'i göstereyim. Bak Levi's. Kaç tane var bunda? altı tane varmış. on beş dolar. Görüyor musun fiyatı?
Evet. altı tane.
Yani.
Bunlar boxer, evet.
Evet bak Cat'in. Bot üretiyorlar ama şey de üretmişler bak. Bak Calvin'in.
Evet.
Calvin'inkine yirmi beş dolar. Bu pahalı, bir tık pahalı.
Ay, Calvin pahalı çünkü.
Calvin her yerde pahalı ama bak dört böl altı dolara geliyor.
İç çamaşırında pahalı aynen.
En pahalısı bu adet. Yani genel olarak bak ben şu göstereyim bak.
Bak burada da bir sürü şey var. Bunları da satıyorlar bu arada.
Ben şu markadan aldım. Spider. Kaç? on beş dolar. beş paket. üç dolara denk geliyor. Yani yırtılsın, o olsun, bu olsun.
Aynen, bu bayağı ucuz.
Hiç umurun olmuyor yani.
Mete bir de şuraya gösterelim mi?
Bak şimdi deodorant.
Bunlar da bazıları tarihi geçmiş oluyormuş ya da yakın oluyormuş.
Bunlar
O yüzden ucuz satıyorlarmış, biliyor musun?
öyle miymiş?
Evet.
Erkeğe fark etmiyor bile. <laughs> Çünkü bak dökülmüş dökülmüş buraya mesela.
<laughs> Doğru, haklısın.
Old Spice falan.
Bak Old Spice Türkiye'de çok pahalı bu arada bak.
Old Spice pahalı da öyle şeyde orada burada bazen indirime düşüyor, tamam mı?
yedi dolar. Hmm.
Aynen oradan oluyorsun.
Burada şimdi favorin hangisi?
Body, body wash. Ben ben Dove Men kullanıyorum.
Favorin var mı senin? Evet.
Rolonlu kullanıyorum bunun, o güzel. Çok, çok güzel kokusu var.
Sen bir de Old Spice kullanıyorsun aşkım evde.
Old Spice'ın şampuanı kullanıyorum.
Evet, şampuanı kullanıyorsun.
Güzel.
Güzel.
Şimdi ee, bak gel ayakkabıdan göstereyim.
<clears throat> Ayakkabılar bak, bunlar da e, rakam rakam yapmışlar.
Bak bak gel bak şimdi bak.
Numara numara.
Bak şimdi.
Çok güzel ayakkabılar var erkeklerde bu arada. Aa, bu
Gerçekten erkek bak. Burada erkeklerde güzel ayakkabı var.
evet, çok tatlış değil mi?
Kadınlarda kadınlarda bulamıyorsun ayakkabıyı.
Evet ya, erkeklerin ayakkabıları güzel.
Bak şimdi bak Nike. Ama kaç bu? yedi numara. yedi numara kaç? kırk otuz dokuz falan.
kırk otuz dokuz.
Aynen bak sandalet.
Bak Calvin'in ayakkabısı da var. Bu da güzelmiş.
Bak sandalet ne bu? Kombu diye bir marka on sekiz dolar. Hmm, sertmiş ya.
Bak Reebok. Bunlar şu an çok moda. Şunlar.
Öyle diyorlar.
Hmm, ne kadar bunun fiyatı?
Ver bir bakayım.
otuz dolarmış. Normalde elli dolarmış da yirmi dolar indirim yapmışlar.
Hmm. Reebok burada çok kullanılan bir marka değil bu arada. Çok şey biz
Yok. Reebok, ben bir şey söyleyeceğim. Beni çek Reebok'la alakalı. Buradan Reebok yetkililerine sesleniyorum. Kulaklık, Bluetooth kulaklık ve hoparlör yapmayın.
üretmeyin.
Gerek yok. Yapmayın abi.
So sorry. Adam bizi bekledi kaç saat Mete.
Yapmayın abi. Beklesin.
İnsan bir soru sor der.
Tosunum. Bekle. Adidas. Gel bunu çekelim. kırk dolarmış. Adidas.
Bak bunun rengi çok güzelmiş Mete. Tam benim sevdiğim renk. Hii, on yedi dolar. Keşke sana bundan alsaydık o Vans alana kadar.
Saçma sapan bir renk.
Aa, senin ayağındaki Vans ne kadardı?
Benim ayağımdaki Vans'ı ben otuz dolara aldım bu arada.
Aynen, o da güzel, o da Ben buna bayıldım.
altmış beş değil seksen dolar falan da bu.
Bu renk çok güzel. Bayıldım yani. Erkeklerde böyle renk. Aşkım bakar mısın? Erkekler bence bu kadın ayakkabısı ya.
Hayır, erkekler de giyiyor.
Gerçekten mi? Gerçi burada erkekler oje de sürdüğü için artık şey yapmıyorum.
Evet, gerçek. Evet.
Bak bunlar çok güzel. Ben Adidas'ın bunlardan bulsam alacağım kadınlarda. Bulamadım. Bulamadım. Ne kadarmış bu? Bu çok beğendim ben bunu.
Pahalı değil.
kırk beş dolar. Bence biraz pahalı.
Gel bakalım. Bak. Eş, e, üst baş. Üst baş.
Beğendim. Burada da valizler var. Şu valiz mesela.
The North Face.
Aynen, ne kadar bu fiyatı?
Gel ben bakayım. Ha, Rose. Normalde iki yüz dolarmış. Oo, yüz yirmi dolara düşmüş.
Hmm.
Şey, Rose'da iki yüz yirmi dolar.
Normalde iki yüzmüş, yüz yirmiye mi düşmüş?
A- aynen bak şu iki tane şey var burada.
Ama güzelmiş bence bu. Baksana tekerlekleri çok iyi.
Bu nedir? Ne oluyor?
Şey, alarm herhalde.
Alarm mı? Ha, okey.
Ama ben artık arkadaşlar bizim o uzun yolculuğumuzdan sonra karar verdim.
Bak bak.
Kumaş alacağım ya.
Bu kardeşim.
Şu kumaşlardan alacağız aynen.
Bu, bu. Bundan alacaksın. Bundan.
Diğer bizim bütün plastiklerimizin hepsi kırıldı ve çok da iyi valizlerdi.
Bundan.
Yani yeni almıştık daha.
Ama yok.
Alacaksak bak sen, bu da çok iyi bu arada. Bu da kırılmıyor. Yumuşak e, olduğu için plastiği.
Tommy, Tommy kırılır.
Mesela bu, bunların fiyatı ne kadar? altmış beş dolar. Bak bu alınır. Ama bunun tekerleği çok kaliteli değil. Benim şu an gözüme çarpan şu iyi. Belki.
Tommy.
Hani kumaş olduğu için o da. Bu fiyatı iyi.
Kumaş.
Bilmiyorum.
Bak bak şu da olur.
Bunların bir ekstra büyükleri var ya. Eğer Türkiye'ye gidersek bunların ekstra ekstra büyüklerini alalım. Bence. Ne diyorsun? Ama mesela şu büyük valizler seksen dolar mesela.
Öyle Allah'ın izniyle inşallah.
Şunlar. Plastikler ve Tommy Hilfiger yani markası. Bayağı iyi bence.
Allah.
Bu da yüz dolar. Kumaşlar biraz daha pahalı oluyor arkadaşlar.
Öyle mi?
Herhalde sağlam diye. Bilmiyorum, öyle fark ettim. Burada da mesela Jordan çanta var. Bak bu çanta çok hoş, tatlış. Baksana Mete. Bence.
Çocuk çantası ya bir tık.
otuz dolarmış. Bak burada spor çantaları da var olabilir bence. Bak Nike'ın spor çantası var.
Ama yok.
Şu ne kadar acaba?
Alacak mı?
Bir bakabilir misin ne kadar olduğuna?
Hemen sarayım ablama.
on beş dolar bu.
Gerçekten mi? Ama çok çanta gibi değil, poşet gibi değil mi biraz?
He, on beş dolar. Dolduracağım bunu, götüreceksin işte sen. Normal bunu al, al bunu.
Getirsene be elime, bakayım nasıl bir şeymiş. Mete alacak onu. Alsın bakalım. Ben de bu arada şunlara bakalım.
Heh.
Bir sürü valiz var ya.
Gel.
Aldı mı?
Hmm.
Hı. Nasıl sence? Bildiğin şey ya, poşet ya.
İşte spor çantası işte.
Buna on beş dolar vermektense çantaya yirmi dolar vereyim, yirmi beş dolar vereyim daha iyi. Akıllıca geldi değil mi? Böyle. Mesela şortlar var hayatım. Şort almak istersen N B A şortlar var. Geçen gün Mete aldı. Çok rahat etti mesela bunlar.
Ne kadar bu? on üç dolarmış ya.
Bu kötü ama ya.
Kötü de. Uuu.
Rahat mı?
Büyüğü yok mu ya hiç?
Bak bunun rengi de güzelmiş. on iki dolar. Bak mesela şu da güzelmiş bunlar. Ama yok, kötü, vazgeçtim. Çok çirkinmiş. Dollar Tree ve Marshalls var şu ileride. Marshalls ve Dollar Tree'ye gireceğiz. Öncelikle Mete'nin su ihtiyacını gidermemiz gerekiyor.
Çok fenaymış o.
Hadi iç suyunu al. Çabuk.
Thank you so much man. Have a good evening.
Suyunu almadım.
Ha.
Mete Leyla'laştı iyice.
Allah'ım şükürler olsun.
Mete lütfen suyunu burada içer misin?
Ha, Allah'ım da şükürler olsun.
Lütfen. Yaklaşık bir saattir su, su diye ağlıyor.
Evet.
Burası Rose'dan bir tık daha pahalı olan Marshall'a geldik. Ee, genelde beyaz Amerikalılar geliyor buraya. Onu fark ettim şu an. Gezeceğiz. Bakalım. Bakalım.
Çekiyorum. Halı var.
Ee, burada da şey, orta sehpalar falan var. Bar sandalyeleri var. Şunlardan. Bu Tommy'nin mi gerçekten?
Ne kadar mı?
Markası Tommy, Mete, görüyor musun?
Bu arada seksen dolar.
Bayağı pahalı bence. Değil mi?
Bence gereksiz pahalı. Niye böyle pahalıymış o?
Bence de pahalı.
Bu bu hiç rahat değil ama.
O, o sandalye güzelmiş bu arada. Sert mi?
Çok sert o.
Bayağı sertmiş.
Şivam.
Ofis sandalyesi. Bizim eve lazım aslında ondan bir tane. Ama daha yetmiş dolar.
Bizim eve sporcu koltuğu lazım.
Bence pahalı. Bunları Facebook Marketplace'ten bulabiliriz arkadaşlar. Mesela şu anda mezun olan arkadaşlarım, öğrencilerin hepsi eşyalarını Facebook Marketplace'te ilana veriyor. on dolara, yirmi dolara, en fazla otuz dolara. Tabii zorlukları var.
Niye gülüyorsun? Anlat anlat. Sen anlat. Yoksa ben anlatacağım.
Tabii bazı zorlukları var. Anlatmayacağım.
Anlat.
Anlatmak istemiyorum.
Ben anlatabilir miyim?
Hayır.
Ha?
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomuzun sonuna geldik.
Ee, kanalımıza farklı bir içerik üretmek istedik.
Beğendiyseniz,
Abone olup yorumlarla yer alırsanız mutlu oluruz.
yani böyle içeriklerin gelmesini isterseniz elimizden geldiğince çekeriz ya.
Evet.
Değil mi?
İnşallah yapabilmişiz.
Yorulduk yorulduk.
Yorulduk. Biraz yorulduk. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.